Bir kere de kırmızıya dönmeyin yahu. Bir işaret veriyorlar ama ne? Allah bilir. Twitter'da birisi bir şey yazmış, ilgimi çekti. Hakkında video çekmek istedim. Bütün olay bu. Gelin başlayalım. Kanala ilk defa denk geldiyseniz abone olun, Instagram falan. Vasili Çuykov diye birisi bir şey yazmış. Hoşuma gitmedi. Evet, hoşuma gitmedi. Ondan bahsedeceğim. Ya bu benim önüme nasıl çıktı hatırlamıyorum gerçekten. Ama bu konuyla alakalı benim içimi rahatlatan tek bir şey var. Şahsı takip ettiğim hiç kimsenin takip etmemiş oluşu. Arkadaşlarım ciddiye alıp takip etmemişler. Bu kadar da sığ bir insanım, arkadaşlarım takip etmiyorsa benim için bitmiştir. Şaka bir yana okuyalım ne demiş. Devlet Z kuşağı denilen zombi sürüsüne nasıl beyin amcıklaması yaşatıyor? Buyurun bunu konuşalım. Konuşalım. Tabii ki de konuşacağız balım ama yani Z kuşağı diye herkesi boklamak, herkesi zombi sürüsüne dönüştürmek falan. Hani boyun mu uzadı acaba bunu söyleyince? Yani millete küfretmek mi lazım illa? Kısacası söylemek istediğim şey o. Bugün Türkiye'nin bin çeşit problemi var. Bu problemler en çok da genç kuşağın hayatını etkiliyor. Doğru. Fakat bu genç kuşak sosyal medyada kendisine kanaat önderi belirlediği otuz bir I Q'lu ne kadar sikik ucube varsa peşinden gittiği için kendi hayatlarını etkileyen pratik sorunlar hariç her şeyi konuşup tartışıyor. Bu konuya katılmıyorum. Yani bir grup insan var böyle otuz bir I Q'lu ucubenin peşine takılan, öyle bir şey var. Evet. Ama herkesi genelleyip işte bunlar da hiç pratik sorunlar hakkında konuşmuyor demek birazcık işin kolayına kaçmak demek. Benim gördüğüm insanlar öyle değildi. Sadece hani benim küçük çevremde olan insanlara göre bu çıkarımı da yapmıyorum. Bence Z kuşağı küçümsenecek bir kuşak değil. Bana öyle gelmiyor. Neyse. Oğuzhan Uğur'un yaptığı program bu konudaki en çarpıcı örnek. Ben hiç o program izlemedim bu arada. Yani oturup adam gibi böyle baştan sona izlediğim olmadı. Böyle politikacıları falan çıkarmalarını da... Yani o tür şeyler biraz gaz almak gibi geliyor bana. Danışıklı dövüş gibi geliyor. Ama tabii öyle gelmeyebilir. Daha iyi bilenleriniz varsa lütfen yazın. Ama ben olsam o kadar da ciddiye almazdım o programı da, sunanı da, neyse. Toplumda ses getiren, hakkında hem olumlu hem de olumsuz çok söz söylenen siyasiler bu programa çıktığı zaman Z kuşağının değişmeyen birkaç sorusu var. Arkanızdaki Atatürk fotoğrafından rahatsız mısınız? Türk demek zorunuza mı gidiyor? P K K terör örgütü müdür? Şeyh Said vatan haini midir? Gayet mantıklı sorular bence. Yani temelde buluşmuşuz Z kuşağıyla. Olayın temelinde bunlar yok mu zaten? Yani bunları sormak gerekiyor. Çünkü zaten gördüğüm kadarıyla o Oğuzhan Uğur'un yaptığı programa katılan insanlar bu sorulara düzgün cevap veremeyen <laughs> insanlar. Yani bu sorulara böyle çok net bir biçimde içinden gele gele rahatlıkla, gönül rahatlığıyla cevap verebilen gördünüz mü? Ben şahsen görmedim. Duymadım da. Yani bu en başta en temel mevzuda bile anlaşamadığımız için geri kalanına geçemiyor olabilir miyiz? Yani birazcık öyle düşünmek lazım. Neyse. Bakın Z kuşağı. Sizin karşınıza çıkmış olan siyasetçilere sormanız gereken sorular bunlar değil. Ha, ona sen mi karar veriyorsun?
Pardon ama yani sen kendi kuşağının sorularını sor. Yani böyle şey gibi geliyor bana bu tür yaklaşımlar. Sen bir bok bilmiyorsun, ben senin yerine senin ne yapman gerektiğini söyleyeyim. Ve hani eğer bu kanalı bir süredir takip ediyorsanız bu şekilde yaklaşan herkese karşı, yani en ufak şeyden en büyük şeye karşı huylandığımı biliyorsunuz yani. Sen bir bok bilmiyorsun, ben sana ne yapman gerektiğini söyleyeyim. Nefret ederim ben o tavırdan ya. Ve eminim izleyenler de bu konudan irite oluyorlar en az benim kadar. Karşınıza bir siyasi figür çıktı ve ona soru sorma hakkını elde ettiğinizde onlara hayatın pratik gerçekleriyle uyumlu şeyler sorun. Mesela deyin ki ben elimi sallasam antik kent ya da kültür varlığına çarpan devasa bir medeniyet havzasında yaşıyorum. Bugüne kadar ancak iki tane kültür varlığı görebildim. Benim iki değil de on iki tane kültür varlığını görmemi sağlayacak bir projeniz var mı? Hakikaten yani o kadar pratik bir soru ki. Pratik soru dediği şeye bakar mısın? Kur farkı nedeniyle yabancılar benim ülkemde dilediği gibi tatil yapıyor. Ben bugüne kadar yurt dışına çıkabilmiş değilim. Biz gençlerin dünyayı daha iyi tanıması ve daha çok ülke gezmesi için projeleriniz var mı? Varsa neler? Mesela yani bu soruyu sorduğu zaman nasıl bir cevap bekliyorsun? Diyelim ki Ahmet Davutoğlu karşına çıktı, sen bu soruyu ona sordun. Nasıl bir cevap bekliyorsun Ahmet Davutoğlu'ndan? Ali Babacan'dan falan. Derneklerimize katılın, biz sizi yurt dışına götürürüz mü diyecekler? Ne diyecekler? Biz Amerika'ya gittik, Pensilvanya'ya bayılıyoruz, sizi de götürelim mi diyecekler? Ne diyecekler? Ya bakın böyle sorunlar var. Yok demiyorum. Tabii ki de var ama sorunun muhatabı olarak alacağımız insanlar onlar değil ki zaten en başta. Ben filan spor dalında yetenek sahibiyim ve kendimi geliştirmek istiyorum fakat bunun için yeterli tesis ve altyapı yok. Devlet olarak benim spor faaliyetlerini daha iyi icra etmem için gereken tesisleri ne zaman yapacaksınız? Yine aynı şeyi burada da söyleyeceğim. Yani Ahmet Davutoğlu buna nasıl bir cevap verecek mesela? Böyle bir şey sorsanız. Böyle bir şey cevap alamayacaksınız. Onu söylemek istiyorum. Böyle sorulara cevap alamayacaksınız. Çünkü o insanların böyle şeylere karşı herhangi bir hazırlığı da yok. Ve Z kuşağı, hani bu otuz bir I Q'lu tayfayı kendisine rehber edinmiş tayfa diyorsunuz ya, işte onlar zaten ciddiye almıyorlar Ahmet Davutoğlu vesaire tipleri, Kılıçdaroğlu'nu bile yani açıkçası. O yüzden yani böyle soruların muhatabı onlar değil. Mesela ben bu soruyu Mansur Yavaş'a sorardım. Hani belediyenin tesisleri yeterli değil, işte belediyenin verdiği dersler konusunda sıkıntılar var, işte hocaları torpille işte kendilerini listelere yazdırıp herkese ders verilmesi gereken noktada haksızlık yapıyorlar veya işte bu yine belediye çalışanları halka getirmek zorunda oldukları hizmetler konusunda insanlara haksızlık yapıyorlar. Bunu mesela ona sorarım. Bu insanlar bunu yapmayacak. Zaten yapmayacaklar. Tamam mı? Senin yurt dışına çıkıp çıkmamanı zaten önemsemiyorlar. Senin herhangi bir spor dalıyla ilgilenmeni profesyonel olarak dahi olsa bununla ilgilenmiyorlar. Onların olayı bu değil zaten. Onlar oraya süs olarak çıkıyorlar. Ve bunların hiçbir hazırlığı yok. Bunlar için herhangi bir şeyleri yok. Ve insanlar bunun farkında. Hani oraya çıkan insanların bunlara cevap veremeyeceğinin farkında. Çünkü daha o hani aşağıladığın sorular var ya, Atatürkçü müsün, işte P K K terör örgütü müdür vesaire, daha onlara cevap veremiyor o pezevenkler.
Hani orada takılan bir insan sence bu sorulara cevap verebilir mi? Sence bu sorulara cevap verebilecek bir kapasiteye sahip mi? Ben bu ülkenin geleceği olarak addedilen bir gencim. Fakat ülkede ifade özgürlüğünden eser yok. Kendi paramla çarkını döndürdüğüm devleti eleştirirken başımın belaya girmemesi için kırk takla atıyorum. Bu ne zaman değişecek? Ben devletin kölesi değilim. Ne zaman devlet hakkında tutuklanmaktan korkmadan söz söyleyebileceğim. Yine aynı şekilde bunu kime soruyoruz? Sorduğumuz insanlara bak. Biz iktidara geldiğimiz zaman gençlerin böyle bir kaygısı kalmayacak diyecek. Gaz alacak. Kapanış. Bu kadar. Başka hiçbir şey söylemeyecekler ki. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkenin vatandaşı olarak haftada iki kez yemem gereken balığı neden yılda iki kez yiyorum? Benim vergilerimi kim çalıp cebine indiriyor? Bunlarla nasıl mücadele edeceksiniz? Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkenin vatandaşı olarak haftada iki kez yemesi gereken balık ile alakalı vergilerini kimin çaldığı sonucuna varmak ve bunlarla nasıl mücadele edeceği. Yani ucu sonu belli değil sorunun. Balıktan bahsediyorduk. Balık yiyemiyorum, beslenemiyorum. Dan tuttu vergilerin kimin cebine indiğine ve bununla nasıl mücadele edileceğine. Devletin şeffaflığı ilkesi ne zaman tam anlamıyla tatbik edilecek? Dara düştüğünde savaşa koşmamın beklendiği devletin nerede ne halt ettiğini, hangi ihaleyi kime verdiğini, neye ne para harcadığını ben nasıl bileceğim? Bununla ilgili projeleriniz nedir? Biz iktidara geldiğimiz zaman hakkı yenilen herkesin hakkı geri verilecek. İhaleler kime gidiyor? Şeffaf ihalecilik anlayışıyla herkese duyurulacak ve harcanan paraların da nereye nasıl harcandığı bilinecek diyecekler ve geçiştirip gidecekler. Ya bakın işte bütün sorular, bu bahsi geçen pratik sorular zaten çözülmeyeceğine o kadar eminiz ki hani o insanlar tarafından önümüze çıkarılan. O kadar eminiz ki hani bu insanların bu soruları çözmeyeceğine, bana mantıksız geliyor açıkçası. Tamam, soruların içeriğini anlıyorum. Çok da mantıklı olabilir. Ama bu soruların muhatabı o insanlar değil. Zaten en başta kimse o insanları görmek istemiyor. Bütün olay o. Yani en başta insanlar Atatürkçü olmaktan utanan, cemaatlerin kuklası olmuş, terör örgütüne terör örgütü diyemeyen, yani insanlıktan nasibini almamış hiç kimseyi zaten böyle politikacı olarak karşısında görmek istemiyor. Öyle hani hem sevilen hem de eleştirilen politikacılar değil bunlar. Bunlar hiçbir şartta sevilmeyen insanlar. Tamam mı? Oraya gelen insanlar sevilmiyor, kabul ettiremiyorlar kendilerini. Neden kabul ettiremediklerine bakmıyoruz da neden bu soruları sormadıklarına mı bakıyoruz? Ya bu hep şey gibi oluyor işte. Sizin yüzünüzden oluyor. Siz doğru soruları soramadınız. Siz doğru şeylere dikkat çekemediniz. O yüzden bunlar da böyle yapıyor. Hayır, öyle değil. Bu insanlar inatla karşımıza çıkıyorlar. Birileri tarafından fonlanıyorlar. Hep böyle arkada bir şeyler dönüyor ve biz bunlarla muhatap olmak zorunda kalmaktan yorulduk. Bu kadar basit, bu kadar basit yani. Z kuşağı değilim ama insanların ne diyeceğini o kadar tahmin edebiliyorum ki. Bu örnekleri sabaha kadar yazarım fakat siz anlamamışsınızdır. Bunları sormazsanız, hayatla daha ilgili ve daha pratik hususlarda devleti ya da devleti yönetmek iddiasındaki kişileri hesaba çekmezseniz, yirmi beş yaşınızda kafanızda saç, ağzınızda diş kalmadan ortada kalırsınız. Yetersiz beslenme nedeniyle uzamayan boyunuz ve incecik kalmış kemiklerinizle burada millete tong yapgı ahkamı kesersiniz.
Derdi çıkıyor yavaş yavaş. İçeride böyle bir kuduran bir şey varmış. Evet, yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Bakın oğlum. Hat bildiriş kapanışa geldik dur. Bu devlet dediğiniz mekanizma aşağıdan baskı gelmediği ve talep oluşmadığı sürece bir s**ke derman olmayı beceremeyen bir hırdavat yığınıdır. Siz kendi haklarınızı bilmez, bunların da takipçisi olmazsanız bokunuzda boğulur gidersiniz. Devletin de umrunda olmazsınız. seksen altı yıl önce ölüp giden Atatürk ya da doksan dokuz yıl önce asılan Şeyh Said sizin meseleniz değil. Sizin meseleniz değil. Atatürk senin meselen değil. Cemaatçiler senin meselen değil. Sen orada boğulma ya. Sen niye kafanı kurcalıyorsun öyle şeylerle? Sen esas bunlara baksana. Peki, peki, peki. Sinirlenmeyeceğim. Anayasanın ilk dört maddesinin bekçisi de siz değilsiniz. Bunları savunurken bir s**ke derman olabilseniz içim yanmayacak. Onu da başaramıyorsunuz. Anca ciyak ciyak bağırıp otuz bir çekiyorsunuz. İki tane editle konsolide olup uçup kaçıyorsunuz. Sonuç sonuç yine yok. Sizin vergilerle yine A K P'li kodamanlar eskort yiyor. Gerçek hayata dönün. Sizi ilgilendiren şeylerin peşinden gidin. Benim yaşım yirmi yedi. O programlarda sizin karşınıza çıkan siyasetçiler benim karşıma çıksa sorularımla şarıl şarıl terletir. Adama beş kilo verdiririm. Siz ne yapıyorsunuz? Atatürk aga, Atatürk ilkeleri tartışılmaz diyorsunuz. Oğlum Atatürk kendisi demedi mi? S**tin beni övmeyi de gelecek planlarınızı söyleyin diye. Bu kafayla giderseniz hayatınızın en güzel geçmesi gereken yılları bin çeşit sıkıntıyla geçecek. Bir ev alabilmek için yirmi sene çalışacak. Avrupalı yaşıtlarınızın on sekiz yaşında bindiği arabaya otuz beş yaşında anca sahip olacaksınız. üç beş tane kodaman piçin kokainli eskort partilerini vergilerinizle finanse ederken kendi hayatınızdan kısacaksınız. Daha da kötüsü kendi koltukları gitmesin diye oturmadıkları kucak kalmamış bu orospu çocukları sizi sağda solda çamurlu siperlere sürüp öldürtecek. Malum savaşlar çağındayız. Bu jeopolitik kırılmalar yüzünden Ukrayna'nın ecdadı uzak bir ülkede değil, bakın görün hallerini. yüz yıl önce kalıp artık iflas etmiş fikirlere ya da toprağa karışıp gitmiş adamlara sarılmak yerine dünyanın gerçeklerine sarılın. Atatürk için diyor bu lafı. yüz yıl önce kalıp artık iflas etmiş fikirler Atatürkçülük ve toprağa karışıp gitmiş olan adamlar da Atatürk ve silah arkadaşları. Abi siz niye Türklere bu kadar düşmansınız? Niye Türkçülüğe bu kadar düşmansınız? Niye Atatürk'e bu kadar düşmansınız? Niye sizi böyle kudurtuyor Atatürkçülük falan? Çok merak ediyorum. Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına karşı mısın değil misin diye sormak sizi niye bu kadar kudurtuyor? Bu kadar böyle sayfa sayfa insanlara hakaret edecek kadar. Bakın bunların yaptığı şey şu. İki tane mantıklı gelebilecek cümleyi otuz tane saçma sapan rezil insanın ağzına almaması gereken şeyle çarpıştırıp insanların önüne bak ben sana demiştim. Algı operasyonu bu değil mi? Ya bu nedir? Bir de bunu paylaşıyorlar. Bir de bunu böyle helal be çok doğru söylemişsin.
Hiç de doğru söylememişsin, kusura bakma. Birincisi, insanların ne sorup sormayacağına sen karışamazsın. Onlar ne soracaklarını bilirler, ne zaman soracaklarını da bilirler. Yeri geldiği zaman doğru bir biçimde karşıdaki insana sorarlar. Senin adayını hani iyi ve kötü de olsa eleştiri toplayan siyasetçiler dediği, bak yüzde yüz eminim bunun kim olduğuna. İnsanların ciddiye aldığı politikacılar değiller. Kimsenin s***de değil Ali Babacan, kimsenin s***de değil Ahmet Davutoğlu. Hiç kimsenin s***de değil P K K'ya terör örgütü diyemeyen insanlar. Ama bu o kadar kudurtuyor ki onları. Ciddiye alınmamak o kadar kudurtuyor ki onları. Sen niye bunu bunu sormadın? Bu insanların böyle hani bir kere daha demişim, geher geher konuşmaları beni rahatsız ediyor. Ama dediğim gibi takip ettiğim hiç kimsenin bu elemanı takip etmemesi beni birazcık mutlu etti. Demek ki bu şerefsizlerle, bu şeref yoksunu, insanlıktan nasibini almamış orul orul aynı düşünmediğim için çok mutlu hissettim kendimi. Birisi şöyle bir şey yazmış. Neden sonuç ilişkisini kaçıran sensin? Köküne iniyor çocuklar. Biliyorlar ki bir temel sağlam olursa diğerleri bunun doğal sonucu olarak çözülecek. Çok basit bir şey. Ama işte bunu söyleyenin işine gelmiyor. Z kuşağının sorduğu sorulara gerçekten hakiki bir cevap versinler, sonra onları da sorarız demiş birisi. Doğru yani. En, en başta o esas sorulan hani Atatürk resminden rahatsız mısınızdan çıkıyorum yola. Ona bir cevap versin adam gibi. Böyle utanmadan, lafı çevirmeden, kıvırmadan, bir şeyleri bir yerlere sokmadan. Ondan sonra herkes onları ciddiye alır ama bunu yapmaktan acizler. Birkaç tane arada bu şekilde yorum var, hani sen olayı anlamamışsın, olan sensin falan gibi. Lanet olsun. Bir sürü insan da çok doğru söyledin be, helal be sana, ne güzel söyledin falan diyor. Biz nereye gidiyoruz acaba? Biz ne yapıyoruz? Sonumuz ne bizim yani? yüz sene önce ölmüş, fikirleri çürümüş insanları geride bırakın diyor. Atatürk için. Atatürk için. Allah aşkına siz söyleyin. Bunlar normal mi? Bu konuşmalar normal mi ya? Adam Atatürkçülüğe laf ediyor. İlke ve inkılaplara laf ediyor. Geçmişte kalmış, yüz sene önce artık çürümüş gitmiş fikirler diyor. Bir de üstüne şey diyor işte Atatürk de zaten böyle söylememiş miydi? Bak Kızıl Goncalara tekrar gideceğim. İşte Atatürk de böyle söylemişti falan diyen cemaatçileri çok net bir biçimde görebiliyorsunuz. Hepsinin yaptığı şey aynı. Dizide de böyle söylüyorlar. Dışarıda da böyle söylüyorlar. E zaten Atatürk böyle dememiş miydi? Demedi. Demedi. Benim naçiz vücudum bir gün toprak olacaktır ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır dedi. Beni s**tir edin gidin. Ne bakıyorsanız yiyin. Hayatınıza bakın demedi. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Gerçekten gidip kendimi sakinleştirmem lazım. Sizin de neler düşündüğünüzü merak ediyorum. Yazarsanız okuruz. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.